Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
4 Şubat 2025 Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da hem ekonomik hem de siyasi kriz var. Sanayi Federasyonu derin bir ekonomik kriz içindeyiz. Durum çok ciddi, yapısal kırılma yaşandı dedi. İşçiler de şikayetçi. IG Metall ülkenin üstünde küf gibi bir şey var. Gerçekten kötüyüz. Yöneticiler krizden bunaldı ifadesini kullandı. Bild'e konuştu başkan, ekonomiye 10 üzerinden 2 ancak veririm. Elektrik pahalı, fabrikalar gündüz üretim yapmıyor. 15 Mart'ta sokağa çıkıyoruz ifadelerini kullandı ve bir grevi bile ancak 2 ay sonra yapabiliyoruz. Gerçekten atalet içerisindeyiz. Ekonomide resesyon kapıda. Geçen yıl son çeyrekte küçülme yaşandı. Bu yılın ilk çeyreğinde de, yani ilk 3 ayında da küçülme bekleniyor. Teknik resesyona girersek vay halimize. 1990'dan bu yana ilk kez art arda 3 yıl küçülen ekonomi var. Ekonomik refahımız ciddi tehlike altında. Kaybedecek zaman yok. İşçi göçüne ihtiyacımız var ama kapıdan gelen ne kadar çalışmayan, mesleği eğitimi olmayan insan varsa alıyoruz. Gerçekten ekonomiye katkı sağlayacak insanlara da bin tane zorluk çıkarıyoruz. Her şey çok muhteşemmiş gibi Genelkurmay Başkanı Breuer, durum çok ciddi, 2029'da savaşa hazır olmalıyız dedi. Biz şimdi başlasak 3029'a yetişiriz. Handelsblatt'a konuştu. Putin'i açık bir tehdit olarak gördüklerini söyledi. Savunma harcamalarını artırmamız lazım dedi. Savaş tehdidinin korku tellallığı olup olmadığını sordular. Hayır dedi. Durum çok ciddi. Hızla silahlanıyorlar. Savaş çıkma ihtimali 4 ile 7 yıl arasında. Ben 4 yıl diyorum. Tüm toplum buna hazırlanmalı ifadesini kullandı. Genelkurmay Başkanı 2029'a kadar savaş çıkma ihtimali çok ciddi diyor. Bu işin şakası kalmadı. Biz ne yapabiliriz? Hiçbir şey. Belki biraz tasarruf yapabiliriz. İltica başvuruları düştü. Ocak ayında geçen senenin aynı dönemine göre %37 azalma var. Sınırlarda kontroller yapılıyor. İçişleri Bakanı Faeser başkaları atıp tutarken biz somut adım attık dedi. Söyle yarim, kim daha aşırı sağcı? CDU lideri Merz ise aşırı sağcılarla işbirliği yapmadıklarını savundu. Ama yaptılar. Bundan sonra da asla yapmayacağız dedi ama kimse inanmıyor. CDU'nun oy oranı son ankette 2 puan birden düştü. SPD yükselişte, Sol Parti'de barajı geçiyor. Mecliste güçlü bir SPD, Yeşiller ve Sol Parti bloku olursa bizim için daha iyi olacak. Hükümet saçma işler yapmadı mı? Yaptı ama aşırı sağcılardan iyidir. Cuma günü Başbakan Scholz'la bir görüşmem var. Röportaj yapacağız. Sorularınız, talepleriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Hepsini sormam elbette mümkün değil zaman sıkıntısı nedeniyle ama bir özet hazırlayıp tüm taleplerimizi yazılı olarak kendisine ileteceğim. Umarım dikkate alır. CDU ayrıca Alman vatandaşlığına hızlı geçişi kaldıracak. Çünkü göçmenlerden çok düşük oy Oy alıyorlar. Ayrıca Türklere çifte vatandaşlık hakkını da kaldıracak. Amerikalılara, Japonlara kaldırmayacak. Onlardan rahatsız olmuyorlar. 100 günlük bir program açıkladı CDU. Enerji vergisi düşecek, bürokrasi azaltılacak, ısıtma, esrar yasaları iptal olacak, işçiler esnek çalışacak, emekli olup da çalışandan 2000 avroya kadar ek vergi alınmayacak, gastronomideki KDV de %7'ye düşecek. Savaş olunca herkes kaybetmiyor. Rheinmetall, Alman Silahlı Kuvvetleri'nin dijitalleşmesi için 1 milyar 88 milyonluk bir sözleşme imzaladı. İletişim ağı 2026'dan sonra teslim edilecek. Saksonya'nın Zwickau şehri ise tramvaylarda ordu reklamlarının yayınlanmasını yasakladı. Belediyeye ait araçlarda Bundeswehr reklamı olmayacak. Önerge Wagenknecht İttifakı tarafından verildi. SPD karşı çıktı. SPD sözcüsü Moskova bundan memnun olur dedi. Çok istiyorsan askere kendin git. Oğlunu yeğenini gönder. Gönderecek misin? Hayır. Her zaman yoksul halk çocukları askere gitmiştir ve bundan sonra da onlar gidecek. Eski Başbakan Gerhard Schröder tükenmişlik sendromu nedeniyle bir klinikte tedavi altına alındı. Allah başka dert vermesin, geçmiş olsun diyelim. Rus şirketlerine danışmanlık yapıyordu. Bu nedenle parlamento eski başbakanlara tanıdığı hakları ondan geri almıştı. Cumhurbaşkanı Steinmeier ise yarın Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleştirecek. Ana gündem maddesi elbette mülteciler olacak. Geçen sefer döner götürmüştü. Kim bilir bu sefer neler götürdü. Köln'de bir ilkokul öğrencisi okul bahçesinde 15.000 avro nakit para buldu. Toprağa gömmüşler. Paranın kaynağı belli değil. Belediyenin hesabına yatırıldı. 6 ay boyunca sahibinin çıkması beklenecek. Çıkmazsa para belediyeye kalacak. Bir okulun bahçesine 15.000 avro gömüp unuttuysanız gidip belediyeden alabilirsiniz. Ama paranın kaynağını ve böyle bir şeyi neden yaptığınızı soracaklardır. İyi bir cevap hazırlarsanız iyi olur. Diğer ülkelerle devam edelim. Hollanda'da yaklaşık 10 belediye bölgelerindeki camileri gizlice takip etmiş. Bir de bunu utanmadan, sıkılmadan özel dedektif firmalarına yaptırmışlar. Cemaatten habersiz camilere sızıp bilgi toplamışlar. Başbakan bu konuda uyarılmasına rağmen hiçbir şey yapmamış. O dönemdeki belediye başkanı sonra Adalet Bakanı oldu. İnsan haklarına, hukuka tamamen aykırı Adalet Bakanlığı yapıyor bir de. Şaka gibi bir haber. Ortada bir suç veya kuvvetli bir suç şüphesi varsa savcılık takip eder, istihbarat takip eder. Belediye sen hayırdır. Özel dedektif tutup camiye yolluyorsun. Üstelik bunu Müslümanların ödediği vergilerle finanse ediyorsun.
Avusturya'da aşırı sağcı FPÖ ile merkez sağ ÖVP arasındaki koalisyon görüşmeleri durdu. FPÖ masadan kalktı. Bakanlıkların dağıtımında anlaşamadılar. Zaten bu aşırı sağcılarla anlaşmak mümkün değil. Bunlarla aynı masaya oturmak bile zul addedilmeli. Avusturya'da iklim bonusu da kaldırıldı. Son ödemeler kalanlar bu ay yapılacak. Kişi başı 290 avroya kadar para verilecek. Çocuklar da bu miktarın yarısını alabilecekler. Güzel olan ne varsa birer birer elimizden gidiyor. İngiltere'de zamanında vergi beyanı yapmayan 1 milyondan fazla kişiye 100 sterlin para cezası kesildi. Gecikme 6 ayı geçerse borcun %5'i kadar ceza kesiliyor. Vergi beyanında bulunmayı unutmayın. Fransa'da ise geçen yıl 337 bin kişiye yeni oturma izni verildiği açıklandı. Önceki yıla göre %17 artış var. Türk vatandaşlarından başka herkese vize veriyorlar. Ama Fransa ve özellikle Almanya Türklere artık çok çok zor vize veriyor. Hatta randevu bile vermiyorlar. Belçika'da yine hükümet kaosu oluştu. Koalisyon görüşmeleri sona erdi. Şimdi erken seçim ihtimali masada. İsviçre'nin Zürih kantonundaysa bir binada yangın çıktı. 13-14 yaşlarındaki 4 çocuk kundaklama şüphesiyle gözaltına alındılar. Şans eseri can kaybı yaşanmadı ama yüz binlerce frank maddi zarar oluştu. Çocuklukta insan böyle şeyleri düşünemiyor. Saçma sapan şeyler yapabiliyor. Ailelerin iyi iletişim kurmaları şart. İsviçre sosyal yardım alan gençlere de ücretsiz hukuk danışmanlığı vermeye başladı. Oturma izni dahil tüm konularda avukatlar destek oluyor. Süreç devletin ayırdığı kaynakla bir dernek tarafından yönetiliyor. Göçmenlere yardım edilmesi çok güzel bir şey ama sadece mültecilere yardım edilirse olmaz. Almanya aynı şekilde ne kadar mülteci varsa hepsine destek veriyor. Bunlar mesela belediyeye mi gidecekler? Hemen yanlarına bir tercüman veriliyor. Bir sıkıntıları mı oldu? Avukat veriliyor dernekler tarafından devletin parasıyla. Diğer taraftan nitelikli insanlar, işçiler Ausländerbehörde'de sıra bekliyorlar. Yazık. Mültecilere verilen desteğin onda biri yeni gelen nitelikli göçmenlere verilmiyor. Dezavantajlı grupların desteklenmesi çok doğru ama nitelikli grupların da ülkeye çekilmesi şart. Her işlerini kendileri yapıyorlar. Aksi takdirde gelmezler. Özel insanların desteklenmesi, eğitimleri apayrı bir konu. Bu konuda uzman olan bir isimle tanıştım geçen hafta sonu, Ali Yaman. Özel yetenekleri olan çocuklarla ilgili akademik çalışmaları var. İlginç bir şey anlattı. Dünyanın ilk üstün zekalı çocuklar okulunu kuran devleti Osmanlı İmparatorluğu. Bu okulun adı Enderun. Avrupa'da o dönemde sadece soylu ailelerin çocukları özel eğitilirdi. Halk çocuklarına kimse bakmazdı ama Osmanlı köy köy dolaşır, zeki çocuk arardı. Bunları Enderun'a yazdırırdı. Aralarından vezirler, sadrazamlar çıktı.
İşin ilginci bu okula Türk alınmazdı. Sadece Hristiyanlar, Yahudiler alınırdı. Bunlar tabii önce Müslüman olmak zorundalardı. Neden? Çünkü düşünün, Türkiye'deki tüm bakanlar, milletvekilleri, üst düzey yöneticiler kimsesiz olsa, yeğenleri, çocukları, akrabaları olmasa kime ihale verecekler? Kimseye. Sadece devleti için çalışacaklar, kendileri için değil. Bunu engellemek için yaptılar. Yani sadrazamın bir yeğeni olmasın, rüşvet, adam kayırma, iltimas olmasın diye yaptılar. Yüzyıllarca dünyaya bu şekilde hükmettiler. Sonra Amerikalılar geldi. Birinci Dünya Savaşı'nda Enderun testlerinin yer aldığı kitabın birkaç sayfasını söküp götürdüler. Bunlarla günün modern IQ testlerini oluşturdular. Yani o dönemde Osmanlı'nın kullandığı kitap çalındı, içindeki sayfalar kopartıldı. Amerika'da modern IQ testlerinin kullanımında bugüne kadar hayatını sürdürmüş oldu. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye 19 yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.